Herkese merhaba arkadaşlar, ben Growe. Bugün 1v5 atıyorum ama rakipteki oyuncuların hepsi acemi oyuncusu. Arkadaşlar şimdi 5 tane karşıda acemi oyuncusu var. Bakalım beni alabilecekler mi? Bu video bayağı bir like bekliyorum sizlerden. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Arkadaşlar bomba atmak yok ve sadece A kapı geliyorsunuz, tamam mı?
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakalım.
Tamam abi.
Abi.
Tamam.
Rakipte leveller yüksek olduğuna bakmayın arkadaşlar. 5'i de ben acemi oyuncusuyum dedi, aldım. Yani kötü oynuyorum dedi. Allah, adam kapı. Bomba atmak yok lan.
Ha, bomba atmak yok.
Birinci kili de aldık.
Oy.
Onu da alır mıyız?
Ya abi nasıl oynuyorsun ya?
Abi çok iyi oynuyorsun.
<laughs>
Abi nasıl bu?
O kim lan? O...
Abi hani bomba atmak yasaktı.
Hadi Dragon alırsın.
Ah.
Aa. <laughs>
Adam. Abo.
Olmadı ya.
Bizim işimiz çok zor.
Bomba bölgelerini koru.
İşimiz çok zor.
Arkadaşlar en çok hangi ranka kadar yükseldiniz?
Elit. Elit ben abi.
Elit.
Evet abi.
En az elit.
Elite kadar mı yükseldiniz?
Allah.
Evet abi.
Oy. Arkadaşlar biraz çok zorlu olacak. Karşı rakip yani elit rankı aslında diyebiliriz ama şu an rankları acemiymiş, öyle söylüyorlar.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım ne olacak? Ne diyorsunuz? Kim alır gençler? Siz mi ben mi?
Biz alırız abi ya.
Siz alın.
Hayda.
Abi biz.
<laughs> Siz. Ben bomba atmak var bana arkadaşlar. Bana bomba serbest.
Tamam abi.
Oy.
Karşımızda e-sporcu var. Nasıl?
Allah.
<laughs>
Oha kuantum.
Oğlum ne oluyor?
Öyle bir S görmedim ben.
Nerede la bu?
Hadi alırsınız.
Sen de öl. Kim kaldı?
Hadi ya.
Aa, göremedin değil mi? Arkadaşlar şimdi hesap.com.tr'den bahsedeceğim sizlere. Hızlı, güvenilir bir şekilde Zula altını satın almak istiyorsanız bir kere kesinlikle bu siteyi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Buradan kategoriler kısmından Zula'ya tıkladıktan sonra Zula altına tıklayın. Buradan istediğiniz Zula altınını hızlı bir şekilde satın alabilirsiniz arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse Zula 16.250 Zula altını bonus beraber 203 TL arkadaşlar. Onun haricinde hesap.com.tr'de arkadaşlar hani PUBG Mobile, Valorant, Discord'la ilgili, sosyal medya ile ilgili şeyler de satıyor. Hani oralara da bakmanızı öneririm eğer Zula oynamıyorsanız. Çekilişler kısmından da dediğim gibi yakında benim de burada olacak arkadaşlar. Ücretsiz çekilişlere katılabilirsiniz. Mesela örnek vermek gerekirse Brawl Pass çekilişleri var. 2 gün sonra bitecek. Mesela buraya aşağıdaki benim verdiğim linkten kayıt olun. Ücretsiz bir şekilde katılın. Bana çıkmaz demeyin. 1000 TL ödül havuzu diyor mesela. 3 milyar diyor bak mesela 3000 TL'lik diyor. Hatta ben şöyle yapayım. Takip edeyim. Takip ettim. Çekilişe katıldım. Mesela belki bana çıkar. Sizler de buralara tıklayıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir tane daha Brawl Stars çekilişine katıldım. Dediğim gibi hesap.com.tr'den alışverişlerinizi kesinlikle yapmayı unutmayın. <laughs> Oh, 2-1 şu an arkadaşlar. 10'da biter.
Bomba bölgelerini koru.
12 kill aldım bile.
Beyler kısa
Acemiler macemiler ama zorlanıyorum cidden. Bayağı tryhard oynuyorum. Bana bomba serbest olsun ya. Öldürmüyorum zaten.
Tamam abi.
Canını azaltırım biraz.
Uy.
Oo.
Abi ya.
Oy. Oğlum.
Çok iyi oynuyor.
Artı 6 Grozer'le ne yaptı lan adam? Güzel 2-2. Şu an bayağı çekişmeli gidiyor.
Hadi beyler alırız hadi beyler.
Aha. Gaza geldi. Alırız diyor.
Sol sağ çekişti. Sol sağ çekişti.
Ben ne yapayım? Bana bomba atmak serbest olsun.
Yok ya.
Değil mi? Arkadaşlar videoya bu arada cidden sizlerden çok like bekliyorum.
Bloklama kardeşim benim.
Oğlum siz atmayın lan bomba. O Deagle'ı...
Abi.
Bir de Deagle almış biri.
Aha.
Of.
Oo.
Dragon. <laughs> Abi adam şaşkın ya vurduğu vuruştan.
Abi.
Nasıl vurdun lan öyle? Elinde artı 6 M468. Vallahi helal olsun.
Abi bilmem abi.
Adam eski sporculardan deseniz arkadaşlar. Şöyle bir bomba daha atayım bakayım. Oğlum Deagle'la öleceğim az kaldı.
Oha.
Şöyle öl.
Oha abi ya.
Ne oluyor lan?
Şöyle de öl. Sinirlendim lan.
Hile misin be abi?
Kafa attım yemedi ya.
O nasıl vuruş ya?
Oğlum Deagle oynama. Aa öyle. Acemi oyuncusu işte. Deagle oynarsa karşındaki şampiyon oyuncuya böyle ölür.
Beyler hadi ha.
3-3 şu an. Bayağı heyecanlı geçiyor ya.
Beyler 5'e tek almalıyız bak.
Alırız hadi alırız ya.
<laughs> Hadi aynen birbirinizi gaza getirin.
5 vs 1 atıyoruz ya.
Birbirinizi gaza getirin. Aynen helal olsun. Şöyle bir bomba atayım.
Ne kadar şampiyon olursa
Uf.
Allah.
olsun biz 5 kişiyiz.
Abi o ne?
Kim oynuyor?
Oha. Ya.
Bak gördünüz değil mi taktiği?
Hadi 2'ye tek.
Şöyle açılacağım, haber olmayacak.
Dragon. Hadi alırsın.
Abi ya.
Aga be.
Oy. Belki gaza getirirseniz birbirinizi.
Abi hile misin? Nasıl oynuyorsun? Çok iyisin ya.
Abi şampiyon olursa olsun takım arkadaşları
Harbi iyi miyim?
Abi 10 numara 5 yıl.
kullanmamız.
Harbi iyi miyim lan?
Abi iyisin.
İyisin abi tabi.
Sağ olun canlar. Sizler de çok iyisiniz.
İyisin abi.
3 el aldınız vallahi, ben beklemiyordum bu kadar el alacağınızı. Bomba atmasam biraz alamam gibi.
Allah.
Oğlum o bombayı kim attı? Biri açılıyor bak.
Lan nerede?
Uf. Ne yaptın lan?
Aa.
Abi bıçak atacaktım ya.
Yargı dağıttı.
Bıçak ne yapacaktın? Bıçak mı atacaktın?
Bıçak at.
Bak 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 arkadaşlar. <laughs> Adam bana bıçak.
Bıçak atamazdık.
Ya
Yani beni şimdi sinirlendirdiniz. Şimdi içinizden geçeceğim.
Grove abi nasıl bıçak atacaksın lan?
Şöyle bir bomba atayım ben size bir.
Allah.
Bomba nasıl iki kişi tutuyoruz ya.
Şöyle sis atayım.
Oha.
Şöyle.
Canı
Alırsın abi alırsın.
Oha abi.
gidiyor ya.
Ne yapıyorsun abi?
Öf. Şimdi çok zorlanacağım ya girişte. Ama bak siz sakın bomba atmayın, tamam mı? Çünkü 5'iniz birden bomba atarsanız ben
Tamam abi.
Okey.
ölürüm. Bana bomba atmak serbest olsun. O kadar da hakkım olsun. 5v4 abi. Acemiler macemiler ama cidden iyi oynuyorlar.
Abi daha kaç el oldu?
Vallahi abi. Abi yaptım ya.
10. eldeyiz. 35 kilo almışsın. Helal olsun ya.
Oğlum buradan nasıl gireceğim ben şimdi bunlara?
Hile gibi oynuyor.
Şöyle bir bomba atsam. Sen öl.
Abi adam daha göremiyoruz ya.
Kardeş.
Hop bomba atıyor adam
Gözükmüyorsunuz.
Şampiyon hadi.
ya.
Of.
Abi ya.
O ne abi?
<laughs> Bekliyor muydun?
Abi sen hile mi açtın abi?
Ya.
<laughs> Sizce hile açtım mı?
Beyler izleyin şimdi dize TS attım.
Bence abi öyle.
K4
Harbi sizce hile açtım mı?
Dize TS atacağım.
gidiyor abi.
Dragon diyor ki abi sen hile mi açtın?
Dize TS atacağım.
Şöyle bir bomba atsam öyle olur mu lan?
Helal olsun.
Lan yere düştüm.
Aa biri geliyor yanıma.
Abi tıraş ettim adam ya.
At. Aga be.
Lan hayır. Bıçak gel, bıçak gel.
Tamam abi.
Gel bakayım.
Abi adamın ustura var.
Allah. Ne var? Lan!
<laughs> Ustura.
Acemi oyuncusundan bıçak yedim amına ki.
<laughs> Bu arada Arda nereden geldi?
Adam beni sünnet etti. Sudan gitti. Oradan gitmek yok lan.
Ben aşağı düştüm aşağı abi.
Aynen.
Aşağı mı düştü?
Aşağı düştüm.
<laughs> Allah seni davul etsin.
Evet abi.
Şimdi sinirlendim.
İzleyin. İzleyin.
Oo, aha yedik naneyi.
<laughs>
Allahu Ekber.
Şöyle bir şey
Aa, hadi beyler vurursunuz.
Oy.
alırız araya. Aga helal.
Kim vurdu lan?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Helal.
Dragon attı.
Ne yapsam, nasıl bir taktik yapsam? Şöyle bir de şöyle oynayayım bakayım. İlginç bir şey yapacağım. Girmem çok zor şimdi arkadaşlar. Harbiden. Acemi macemi oyuncular ama 5'i birlikte sıkınca korkuyorum.
Sniper vurursunuz.
O!
Oo.
Dragon senin ben amına ke, bu ne?
Abi.
Dragon iyi.
Ne abi oğlum?
Oğlum Dragon hile mi açıyorsun?
Abi rastgele sıktım abi de.
O nasıl?
Tam denk geldi.
Acemi şansı mı bu?
Evet abi acemi şansı ya.
<laughs> Harbiden adam nasıl tek attı lan?
Dragon balık tut o zaman.
Şöyle.
Allah! Ya bombayı öldüm ya.
Abi ya.
Sniper olmuş.
Oo.
Al
Beyler,
Oha
size.
beyler.
abi.
Acemi oyuncusu öyle vuruş atarsa e-spor oyuncusu da böyle vuruş atar işte.
Abi o.
Mecbur sniper aldım.
Reis o kill al ya.
Sinirlendirdiniz beni.
Hadi ya.
Almasın almasın. <laughs> Şaka.
Alsın al.
Kanka.
Oha!
Hayır.
Hile açtı ya <laughs> abi.
Oha. Abi üstüne üstüne geliyorum ama yine de vuruyorsun.
Şurada birisi gözüküyor lan.
Neredesin sen bakalım?
Uy. Hadi. Alırsın Dragon.
Şş, daha önce hiç böyle bomba yedin mi?
Hadi. Hadi be.
<laughs>
Uy.
Hayır abi yemedim.
Dragon kafana öyle bomba yersin işte.
Aga be.
Son iki round heyecan büyük.
Beyler hadi beyler.
Kim alır ya?
Hadi alırız.
Beyler. Bizi TS izleyin.
Abi biz abi. Eminim abi biz alacağız.
<laughs> Sen izle şimdi gör o zaman. Bu bomba al kafanda patlasın.
Bomba yemeyin beyler. <laughs>
Patladı abi.
Abi onu.
Oy çok fena sıkıyorlar lan. O ay 8-8 durum.
Allah.
Aa son anda öldüm ya.
Beyler hadi ya.
Çok kritik.
Oğlum acemi oyuncular da çok hırslı şu an. Ben de sinirlendim.
Gaza geldim.
Çok kritik, bakalım kim alacak. İlginç bir bomba atacağım ya. Daha demin şöyle bomba atacağım, bakayım ne olacak.
Çıkma çıkma çıkma.
Orada
Of! Oğlum ne yaptın Arda?
Abi <laughs> acemi şans abi.
<laughs> Oğlum siz
Rastgele sıktım abi.
maç bakalım uzatmaya gidecek mi? Karşı rakip maçı yenecek mi yoksa?
Dal dal dal.
Sinirlendim.
Alamayız.
beyler size TS izleyin.
Gelin lan buraya.
Abi nasıl hile, net hile.
Gelin lan buraya. Bak bıçak atmaya çalışıyor şakalarda.
Allah. Ya.
Oğlum sıkış.
Abi.
Alırsın alırsın. Hadi alırsın.
Hadi beyler.
Aa.
Aa! Uzatmaya gittik lan. Gelin lan. Aa!
Yo uzatmayın.
Ne oldu abi?
Kazandım.
Aa.
Sayılmaz, kazandım. 9-9 olduğu için uzatmaya gitmiyor sabotajda.
Aynen.
Helal olsun onlara da. Maç 9-9 bitti ama kazandım sayılır bence.
Eyvallah abi.
Eyvallah abi.
Elinize kolunuza sağlık gençler sizin de.
Aynen.
Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay canlar.